Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Rus ordusu on yedi bin sekiz yüz asker, yüz kırk üç uçak, yüz otuz dört helikopter ve altı yüz otuz bir tankını kaybetti. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı, Rus ordusunun yirmi dört Şubat, iki Nisan dönemindeki kayıplarıyla ilgili bilgileri açıkladı. Buna göre, Ukrayna'ya saldıran Rus ordusundan on yedi bin sekiz yüz asker öldürüldü, Ruslara ait yüz kırk üç uçak, yüz otuz dört helikopter, altı yüz otuz bir tank, bin yedi yüz yetmiş altı zırhlı araç, üç yüz on yedi top, yüz roketatar sistemi ve elli dört hava savunma sistemi imha edildi. Rus güçleri bin iki yüz otuz altı araç, yedi gemi ve hafif sürat teknesi, yetmiş altı yakıt aracı ve seksen yedi insansız hava aracını da kaybetti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.